İntergen Genetik Merkezi'nden herkese selamlar. Yeni bir içerikle daha karşınızdayız. Bugün yine yanımızda kurum hekimlerimizden Hasan Bey var. Hocam merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler Dilara Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, sağ olun. Hocam bu konu ara ara sorularımız arasına giriyor. Ara konularda hekimlerimize soruyoruz ama özellikle bu konuyu burada konuşalım da istiyorum. Çünkü çok önem verdiğimiz bir konu. Toplum sağlığı için de biliyorsunuz çok önemli ve önemsiyoruz bu çalışmaları. Konumuz evlilik ve gebelik öncesi yapılan veya yapılmasını önerdiğimiz testler. Öncelikle hocam neden evlilik ve gebelik öncesi test yaptırmak gerekir?
Çünkü gebeliklerimizde oluşabilecek bazı genetik hastalık riskleri mevcut ve bunların bir kısmı ebeveynlerden aktarılan genetik faktörler nedeniyle oluşuyor. Bunların önceden tespiti çocuklarımızda hastalıkların oluşmasının önüne geçmemiz için önemli olduğundan dolayı evlilik veya gebelik öncesinde çeşitli testlerle bunların tespiti öneriliyor.
Evlilik ve gebelik öncesi dediğimizde aslında biraz da olabilecek riskleri öncesinden görmek diye düşünüyoruz. Ve akla ilk akraba evlilikleri geliyor. Akraba evliliği yapan çiftler hangi testleri yaptırmalı? Akraba evliliği olmayan çiftlerin de bu testleri yaptırmasını önerir misiniz?
Tabii ki. Şöyle ki akraba evliliğinde özellikle resesif dediğimiz çekinik hastalıklar açısından artmış bir risk söz konusu. Neden? Bu tarz hastalıklar bizim genlerimizin hem annemizden hem babamızdan geçen kopyalarının bozuk olması nedeniyle oluşan hastalıklar. Şimdi hepimizde aslında ikişer kopya gen bulunuyor. Birisini annemizden, birisini babamızdan aldığımız ve turuncular güzel çalışmayan genler olarak düşünürsek akraba evliliğiyle oluşan veya çekinik hastalıkların oluşması için iki genin iki kopyasının birden güzel çalışmaması gerekiyor. Genellikle ebeveynler taşıyıcı oluyorlar. Yani bir tane sağlam çalışan genleri, bir tane de sağlam çalışmayan genleri mevcut. Sağlam çalışan olduğu için onlar hasta olmuyorlar. Ama çocuk sahibi olurken bu genlerden bir tanesini çocuklarına aktarıyorlar. Ve aktardıkları gen güzel çalışmayan gen olduğu zaman çocuklarında bu hastalık oluşuyor. Akraba evliliklerin önemi bu noktada şu ki bu benzer hastalıklar açısından taşıyıcı olma birbirine benzeyen genleri olan insanlarda denk gelebiliyor. Yani her iki eşin aynı nadir hastalık açısından taşıyıcı olması akraba evliliklerinde genler birbirine benzediği için çok daha yüksek ihtimalle oluşuyor ve biz bunların araştırılmasını öneriyoruz. Binlerce genetik hastalık var. Bunların çok önemli bir kısmı nadir hastalıklar ve akraba evliliklerinde bu nadir ihtimallerin denk gelme ihtimali arttığından dolayı oldukça geniş kapsamlı genetik tarama testlerinin yapılması öneriliyor.
Peki hocam, akraba evlilikleri bizim en çok konuştuğumuz konulardan biri. Siz de akraba evliliğini kısaca tanımladınız aslında. Genetikçi gözünden akraba evliliği nedir?
Genetikçi gözünden akraba evliliği genlerinin büyük bir kısmında benzerlikler söz konusu olan iki kişinin birbiriyle evlenmesidir diye tanımlayabiliriz. Bu tabii ki kuzen evlilikleri olabilir veya işte daha uzak ikinci dereceden kuzenler, bize hastalarımız bazen yakın akraba değiliz diyor, sonra öğreniyoruz ki anneleri kuzen gibi durumlar yakın akrabalık olarak geçiyor ama biz aslında genlerin Birbirine benzerlik durumundan bahsediyoruz. Bu bazen aynı köyden olmak söz konusu olabiliyor. Çünkü bilmediğimiz ama daha üst kuşaklar arasında bir akrabalık söz konusu, bir ortak ata söz konusu olabiliyor. Veya yakın köyde genellikle evlilikler gerçekleştirildiğinden dolayı burada da bilmediğimiz çok üst kuşaklarda akrabalıklar söz konusu oluyor. Ve bu tarz durumlarda bahsettiğim ortak hastalık taşıyıcılıklarına denk gelme ihtimali artıyor.
Ülkemizde genel olarak hangi genetik hastalıklar görülmektedir? En çok hangileri vardır ve bu hastalıkların akraba evliliğiyle bir ilgisi var mıdır?
Şöyle, en sık gördüğümüz hastalıklar genellikle kromozom hastalıkları grubu oluyor. Bunlar Down sendromu ve buna benzeyen hastalıklar. Aslında bunlar akraba evliliğiyle ilişkisi olan hastalıklar değil. Ama buna çok benzer sıklıkta ve yine çok sık gördüğümüz başka hastalıklar da var. Bunlar metabolik hastalıklar olabilir veya S M A gibi nörolojik hastalıklar olabilir. Ailesel Akdeniz ateşi gibi bazı hematolojik hastalıklar söz konusu olabilir. Bunlar da yine yaklaşık her yirmi kişiden birinin, belki otuz kişiden birinin taşıyıcı olduğu hastalıklar olduğu için akrabalık olmasa bile iki kişinin birbirine denk gelme ihtimali artıyor ve toplumda sık olarak gözlenen hastalıklar oluyor.
Evlilik ve gebelik öncesi yaptığımız testlerde biz ne amaçlıyoruz? Kişiye, aileye, hatta topluma ne gibi bir faydamız olabilir?
Tabii ki temel amacımız bizim hasta çocuk sahibi olma ihtimalimizi azaltmak veya ortadan kaldırmak. Bu amaçla eşlerin ortak taşıyıcı olduğu hastalıkları veya kendi sahip olduğu hastalıkları çocuklarına aktarmanın önüne geçmeyi amaçlıyoruz. Yaptığımız testlerle bunların büyük bir kısmını tespit edebilmemiz mümkün. Ve tespit ettiğimiz zaman da ortadan kaldırmaya yönelik yapılabilecek bazı tedavi işlemleri var. Bunlar neden önemli? Hem hasta bireylerin kendi sağlık sorunlarıyla yaşamasının önüne geçmek mümkün. Hem de tabii ki bu sağlık sorunları kimi zaman çok ciddi boyutlarda olabiliyor ve tüm ailenin odak noktası olabiliyor, tüm toplumun odak noktası olabiliyor ve bunların önüne geçmek hem aile için hem toplum için, çevremizdeki insanlar için hepimizin daha sağlıklı bir hayat sürmesi açısından önem taşıyor.
Hocam son olarak bu testlerdeki amacımızdan bahsettik. Diyelim ki ortak hastalıkları yakaladık ve kişiye olabilecek risklerden bahsettik. Sonrasında bu riskin ortadan kaldırılması için ne yapabiliriz? Yani bu testler sonucunda ailelere neler öneriyoruz?
Tabii ki bu hastalıkların ortadan kalkması için şu an için yapabildiğimiz iki yöntem var. Bunlardan bir tanesi genetik taramaların, testlerin yapıldığı tüp bebek yöntemleri, bir tanesi de anne karnında yapılabilen genetik incelemeler. Tüp bebek yöntemleriyle anne ve babadan üreme hücreleri toplandıktan sonra embriyolar elde ediliyor. Bu embriyolara test yapabiliyoruz. Testlerde araştırdığımız hastalığın var olup olmadığını görebiliyoruz ve sağlıklı embriyoların anne rahmine nakli sağlanarak sağlam bir gebelik sağlanmaya çalışılıyor. Anne karnında test yapıldığı zaman da gebeliğin iki buçuk üçüncü ayından itibaren yapılabilen bazı genetik incelemelerle hastalığın var olup olmadığını görmek mümkün oluyor. Bu tarz hastalıklar eğer hayatı çok ağır etkiliyorsa, hem zihinsel etkilenme hem yaşamla ilgili hayati riskleri taşıyan bazı ağır hastalıklar varsa ailelerin isteği durumunda gebelikler sonlandırılabiliyor.
Hocam cevaplarınız için çok teşekkürler. Evlilik ve gebelik öncesi yapılan genetik testler hem kişiye hem aileye hem de topluma çok değerli katkılar yapıyor. Sizler de konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi için bir genetik merkezine danışabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.